Bu mektup hayatını değiştirecek Barış. Okumadan önce iyi düşün. Kenan.
Hey canım, ne haber?
Ne haber sevgilim? Neredesin?
Ya birkaç işim var, onları hallediyorum şimdi. Sen neredesin, ne yapıyorsun?
Okuldayım. Seni merak ettik de.
Ha, kusura bakma ya, arayacaktım da unuttum.
Tamam canım. Akşam konuşuruz o zaman.
Olur, tamam.
Tamam canım, bay bay.
Öptüm. Bye.
Oğlum buralarda dolaşmayacaksın demedim ben sana.
Amcacığım, sen bana laf söyleyeceğine kendi torununa bak. Lüks arabalardan inmiyor maşallah. Gece yarıları, geç saatlerde arabalarla geliyor. Onu ne yapacağız?
Ne diyorsun lan sen?
Tabii, zengin çocuğu ya, laf yok.
Ya sınavda çıkmayacakmış o. Sen hiç Güray Hoca'nın dersini dinlemiyor musun?
Ya vallahi ben bilmem. Bir Cansel'e sor istersen.
Tamam soracağım ama sen burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Lan şerefsiz. Sen misin lan benim kız arkadaşıma çiçek böcek gönderen?
Niçin ya?
Anlamıyormuş gibi yapma lan.
Can. Abi bak kendine gel. Bozuşmayalım istersen.
Bozuşursak ne olur lan?
Hey hey hey, ne yapıyorsun sen?
Sen karışma Yağmur.
Karışırım.
Bu angıt için mi ya? Bu, bu mudur?
Ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyorsa oluyor lan. Ne yapacaksın?
Ya çok özür dilerim gerçekten.
Ha bir de özür diliyorsun yani.
Sen gelsene benimle.
Geldik buyur.
Annem yüzünden, tamam mı?
Ne alaka ya?
Annem istemedi. Oldu mu? Bu kadar.
Canım?
Zeynep neredesin?
Eve gelmek üzereyim.
Tam yani tam olarak neredesin şu an?
Ha, buradayım.
Kerem? Ne oldu?
Hiç, özledim seni.
Bir şey mi oldu? Niye geldin?
Ne bileyim, bütün gün kız arkadaşımı görmedim. Görüp sarılayım dedim.
Canım benim. İyisin değil mi?
Hı? Hop.
Canım.
Özledim.
Ben de.
Cihan, ben seni gerçekten çok seviyorum. Hı? Gerçekten yani düşündüm de çok uzun bir süre birbirimizi çok hırpaladık. Belki kötü davrandığımız zamanlar oldu ama eninde sonunda bir şekilde hep toparlamayı becerdik değil mi? Hiçbir zaman dağılmadık. Sana söz veriyorum. Gerçekten çok değişeceğim. Yani ben bundan sonra sana karşı çok daha özenli davranacağım. Cihan, benim senin için yapmayacağım hiçbir şey yok biliyorsun değil mi? Anlatabiliyor muyum? Seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Aa,
Ne? Söyle.
Tülin, ben çok düşündüm. Ee, ben boşanmak istiyorum.
Ahmet Bey. Beycanım geldi efendim.
Beyci Hanım hoş geldiniz. Sen çıkabilirsin kızım, geç oldu.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun Beycan, oturalım ayakta konuşmayalım. Buyurun lütfen.
Efendim Begüm? Ee, neredeyse varmak üzereyim.
Anladım. Ben şeyi soracaktım. Mektubu aldın mı?
Hangi mektup?
Ya bugün Selim abi sana bir mektup getirdi. Ama sen yoktun. O yüzden ben aldım. Kenan diye biri göndermiş.
Siz bizi aldattınız. Beni de Barış'ı da. Ben sana güvenmiştim. Torunumu emanet etmiştim. Her şeyi biliyorum. Kızımı, damadımı kimin öldürdüğünü biliyorum artık. Sen benim canımı, kızımı öldürdün. Ali'yi öldürdün. Barış'ın hayatını çaldın. Çocukluğunu çaldın sen benim torunumun.
Beyci Hanım neler söylüyorsunuz?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Ama şimdi sıra sende. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Ahmet Sayer.
Ben gideyim artık.
Tamam.
Nereden geliyorsun bakayım?
Yağmurlardaydım.
Yalan söyleme bana. Ben bilmiyorum ne yaptığını. Sen de annen gibi sokaklara düşeceksin.
Eh yeter be! Ne olur annem gibi olursa ben ne olur? Beni de mi sokağa atarsın? Ne yaparsın? Kovar mısın evden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.